dört Eylül iki bin yirmi bir Cumartesi günü Kastamonu'nun Bozkurt ilçesindeyiz. Selden en çok e, zarar gören ilçelerden bir tanesi Bozkurt ve burada Belçika İ H H olarak e, market kartları dağıtıyor. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde yardımlara Belçika İ H H olarak devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi dağlardan gelen e, Ezine çayı e, çok yoğun yağış sonucunda e, Bozkurt ilçesinin birçok yerini mağdur etmiş durumda. Sanayi bölgesinde olduğu gibi götürmüş durumda. Belçika'daki vatandaşlarımız bunları e, Bozkurt'taki kardeşlerine yardım olarak yolladılar. Biz de buna aracılık ediyoruz ve Belçika İ H H adına burada beş yüz T L'lik e, kartları, market kartlarını dağıtıyoruz. Rabbim tüm hayırseverlerden razı olsun. Allah kabul eylesin. Bir e, sel felaketini kardeşimize başını teslim ettik. Evet, yine selin en çok vurduğu bu ilçede dere yatağını görüntülüyoruz. Evet, dağlardan gelen e, yoğun su burada e, ve dağlardan getirdiği bir sürü kütükler ve e, her türlü çöpü buralara yığdı ve burada yedi sekiz metreye kadar binalarda e, sular e, oluştu. on beş dakikada olduğunu söylüyor buradaki kardeşlerimiz. Yani yağmur başladı, uyarılar yapıldı ama on beş dakika sonra Ezine çayı e, buraları Nuh tufanına benzer bir şekilde yıkmış geçmiş. Metrekareye dört yüz elli kilogram yağmur düşmüş. Gerçekten bu çok yüksek bir rakam ve bir tane esnaf kalmamış, bir tane market kalmış ayakta. dört yüz tane esnafın bütün dükkanları gitmiş, insanların binaları yıkılmış. Yine köylerde birçok mağduriyet var. Evet, sel felaketinin olduğu yeri burada da Belçika İ H H olarak görüntülüyoruz. Türk Kızılay ile birlikte burada market kartı dağıtımlarımızı mağdur kardeşlerimize yapıyoruz. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin.